Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Bodo Glimt'i ağırlayacağı mücadeleyi değerlendireceğim. Şampiyonlar Ligi üçüncü maçında Galatasaray iç sahada Bodo Glimt'i konuk edecek. Galatasaray ligin lideri, kendi liginin lideri, Bodo Glimt de kendi liginin lideri. İki tane lider takım karşılaşacak. Bodo Glimt Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa mücadele ediyor bu sezon. Bu sezon onlar için çok önemli. Galatasaray için de çok önemli çünkü Galatasaray'da Okan Buruk'la beraber Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa başarılı olmaya çalışıyor. İki takım adına da kırılma maçı bence. Kazanan takım Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dört yapma açısından epey avantajlı bir duruma geçecek. Sonraki fikstürde düşündüğümüzde. Kaybeden takım ise ciddi zorlanacak. Galatasaray son olarak Rams Başakşehir'i mağlup etti iki bir Leroy Sané'nin golleriyle. Bodo Glimt de yine kendi liginde beş ikilik bir galibiyet aldı. İki takım da lig galibiyetleriyle beraber geliyorlar. Çarşamba günü karşılaşacaklar. İki takımın muhtemel on birlerini verelim ve daha sonra maçın değerlendirmesine devam edelim. Galatasaray'da kalede Uğurcan, sağ bekte Singo sakat, onun yerine Şalay, savunma ikilisinde Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı, sol bekte ben Başakşehir maçının aksine Jakobs'u bekliyorum. Jakobs'un oynayacağını düşünüyorum. Geliyoruz dananın kuyruğunun kopacağı yere, merkez orta sahaya. Burada Okan Hoca Lemina, Torreira ve İlkay mı yapacak? Belki böyle veya belki İlkay biraz daha öne kırık. Yoksa Torreira, Sara önlerine İlkay'ı mı atacak? Sara diyorum çünkü Başakşehir maçında müthiş bir Sara vardı. Okan Hoca güvenip bir daha sahaya atabilir Sara'yı. Performansla ödüllendirebilir. Zaten burada işin biraz ikilem kısmına geçiyoruz. İkilem kısmına dahil olan bir başka oyuncu da var. Onu da sağ ve sol kenarı söyledikten sonra ekleyeyim ki daha anlamlı olsun. Sağ kenarda Başakşehir maçının yıldızı Sane, sol kenarda Barış Alper Yılmaz ve Santrfor'da da Osimhen'i bekliyorum. Şimdi bu on birde Yunus ve Lemina yok. Bu iki oyuncu da Galatasaray'ın on bir oyuncuları. Tıpkı aslında Sara gibi veya İlkay gibi veya diğer oyuncular gibi as oyuncuları, yani hedef oyuncuları. Şimdi zaten Galatasaray için işlerin biraz iyi gittiği buradan da ortada. Bir takımın ilk on biri için on üç on dört oyuncusu olmak zorunda. Galatasaray'da o sayıları yaklaşmış veya yakalamış gözüküyor. O yüzden bu maçta kulübede bekleyecek oyuncular çok önemli. Ben Yunus ve Lemina'nın kulübede olabileceğini düşünüyorum. Bunun nedenleri biraz Bodo Glimt'i e, anlattıktan sonra, biraz Bodo Glimt'in hem kadrosunu verdikten hem de oyun planlarını derinlemesine inceledikten sonra ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bodo Glimt'te kalede Haykin, sağ bekte Suyolt, savunma ikilisinde Bjorfurt ve Ali Sami, sol bekte Bjorkan, merkez orta sahada tam bir dört üç üç takım. Okan Hoca da bunu söyledi ama ben takımı biraz daha anlatırken bunlardan söz edeceğim. altı numarada Berk, sağ içte Evjen, sol içte Fet, sol kanatta Hög ve sağ kanatta Oakland ve Santrfor'da Hög oynuyor ki o da iki penaltı kaçırdı Şampiyonlar Ligi maçlarında. İlk Prag maçında ve ikinci Tottenham maçında iki penaltı kaçırdı. Rakip takım Bodo Glimt Şampiyonlar Ligi'nde namağlup yoluna devam ediyor. İki maçta iki puan topladılar ki Tottenham son dakika golüyle, Richarlison'un attığı son dakikalardaki golle bir puanı kurtardı. Orada galibiyet alıyorlardı. Bu da aslında nasıl zor bir takım olduklarını da biraz gösteriyor. İşte Bodo Glimt deyince, kuzey takımları deyince aklımıza hemen çok koşmaları, mesafe kat etmeleri vesaire geliyor. Evet, oralarda da yukarıdalar ki bu rakamların nereden geldiği, nasıl olduğu beni açık biraz şüphelendiriyor. O yüzden ben sahada gördüğümü konuşmaya çalışıyorum. Bu rakamlar, istatistikler, özellikle koşu mesafesi biraz bana aldatıcı gelmeye başladı. Özellikle hele de bu kadar çok otoritenin, ciddi otoritenin farklı rakamları yolladığını, farklı ölçümleri yaptığını gördükten sonra, yani UEFA bambaşka bir ölçüm yapıyor. Hep istatistiklerine değer verdiğimiz bazı şirketler bambaşka ölçüm yapıyor. Arada uçurum oluyor yani bir iki değil ama biz U E F A'yı geçerli sayalım şimdilik. Ciddi bir koşu mesafesi kat ettikleri ve Galatasaray oranla bir farklı bir koşu mesafesi kat ettikleri ortada. Şimdi ama Bodo Glimt'i bu şekilde tanımlamamak lazım. Bu biraz ezber olur. Ben de geçtiğimiz haftalarda konuşurken böyle söylemiştim. Yani kuzey takımı çok koşar, o maçta Galatasaray'ın topla yapacakları önemli vesaire diye biraz ezber olmuş. Biraz Bodo Glimt'in maçlarına daha derinlemesine inince en önemli özelliklerinin toplu oyun olduğunu gördüm. Yani tam bir dört üç üç takımı ve çok net bir şekilde geriden oyun kuran, boş adamı bulan, sürekli kenar bek rotasyonlarıyla kaleye inmeye çalışan bir takım. U E F A'da buna özel bir makale yayınlamış ve şu an U E F A'da çalışan gözlemci olarak veya maç raporları yazan biri olarak Solskjaer, Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Solskjaer bu takımı analiz etmiş. Analiz ederken Högbe'nin sürekli içeriye girdiğini ve sol bekinde sürekli çizgiye bastığını söylüyor. Şimdi burada üçüncü oyuncudan destek alıyorlar. O da merkez orta saha oluyor. Merkez orta sahayı sürekli half space veya assist zone dediğimiz o bölgelere sokuyorlar. Aslında bu yarım alanlara diyeyim, yani bek stoper arasında veya iki stoper arasında sokuyorlar ve buradan skorlar sonuçlu üretmeye çalışıyorlar. İki stoperin de ayağı gayet iyi. İki stoperi de ön tarafa çıkarıp onların oyun kuruculuğuyla bir şeyleri denemeye çalışıyorlar ki bu plan son maçta Tottenham maçında iki golle sonuçlandı. Högbe soldan girip sağ ayağıyla iki tane yapıştırdı. Dikkat edilmesi gereken bir oyuncu, içeriye girdikten sonra uzak köşeye, yakın köşeye ve hatta asiste de dönüşebilen pasları oluyor. Uzak köşeye, yakın köşeye gollerin yanı sıra kilit pas atabiliyor. Santrforuyla ikiye birlere girişebiliyor. Bu işler biraz tehlikeli. Burada Roland Sallai ve Högbe maçın zaten düellosu. Çok dikkat etmek lazım. Sadece Sallai'nin Högbe'yi kovalaması yetmeyecek. Sağ kanatta oynayacak Leroy Sané'nin de beki kovalaması gerekecek. Yoksa Galatasaray'ın canı buralarda yanar. iki sekiz numarasında hem Fedi hem Eyven'i ikisini de burada hatlar arasında sokmak üzerine bir oyun planları var. Derin bir şekilde bu iki stoperi de orta sahaya kadar çıkarıp arkada boşluk bırakma pahasına oyun kurmayı deneyen bir takım. Berk de iki stoperin arasına giriyor. Dikkat edilmesi gereken özellikleri toplu oyundaki meziyetleri. Galatasaray'ın burada bir pres, iki topsuz koşulara vereceği cevap çok önemli. Frankfurt maçında mesela Can'ın attığı gole Galatasaray cevap veremedi. Orada Torreira'da, Lemina'da çok geç kaldı. İlk oraya giden oyuncu İlkay oldu. on numara oynayan İlkay oldu. Bunlara dikkat etmek gerekecek bu maçta. Yani Bodo Glimt'in en iyi özelliği toplu oyunu. Ki Tottenham maçında maç sonu Thomas Frank da bunu söyledi. Yapabildikleri şeyi çok iyi yapıyorlar. Üzerine çok çalıştıkları belli oluyor dedi. Okan Hoca da Bodo Glimt'in bu özelliğinden bahsetti ve çim farkından da bahsetti. Yani Galatasaray'ın stadında bunları yapabilecekler mi?
O da maçın önemli belirleyici etkilerinden biri olacak. Şimdi Bodo Glimt'in biraz zayıf yönlerine doğru eğilelim. Zayıf yanlarına bakalım. Ben bir numaralı zayıf yanlarının kenar ortalar olduğunu, savunma pozisyonu alması olduğunu düşünüyorum. Son lig maçında da sağ bekleri birinde arka direkteki oyuncuyu unutuyor. Birinde erken sıçrayıp arkaya oyuncu kaçırıyor. Yine ilk Slavia Prag maçında Slot sağ bekleri arka direkte oyuncuyu unutuyor ve iki golü de buradan yiyorlar. Kenar ortalarda arka direği savunma konusunda çok kötüler. Özellikle sağ bekleri Slot çok kötü. Bu anlamda Galatasaray'ın da burada Barış Alper Yılmaz'la pozisyon bulma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Pozisyon bulma şansını çok yüksek görüyorum. Ve Milyoner'le maçın game changer'ında Barış Alper Yılmaz seçiyorum. Barış Alper Yılmaz şu an için tam formda gözükmüyor olabilir. Başakşehir maçında iyi olmadı. Evet, Beşiktaş maçında tam kendisini hissettirmedi ama bazı maçlarda Şampiyonlar Ligi gibi bazı maçlarda, Liverpool maçı gibi bazı maçlarda Barış Alper Yılmaz farkını hissettirebiliyor. Burada arka direğe yapacağı topsuz koşular, Leroy Sané'nin arka direkte Barış Alper'i görebileceği bazı anlar Galatasaray'a gollü getirebilir. Çünkü çok savruk bir sağ bek var karşısında. Barış Alper birebir de üstünlük kurabilir. Arka direk eşleşmelerinde de üstünlük kurabilir. Benim bu maç için game changer önerim Barış Alper Yılmaz. Maçın bir diğer düellosu Barış Alper Yılmaz'la Bodo Glimt sağ beki Sjövold arasında gerçekleşecek. Burada Galatasaray üstünlük kurarsa Bodo Glimt'i kırma ihtimali de var. Tabi bu maçta Galatasaray için önemli olan esas mesele biraz Bodo Glimt topu aldığında yerleşim, yerleşimin ardından geçişte hemen hızlı ileriye doğru çıkabilmek ve bir diğeri de şimdi Bodo Glimt stoperleri öne çıkıp oyun kuruyor dedim. Bu öne çıkma aslında Galatasaray'ın da biraz avantaj da. Çünkü Galatasaray'ın en önünde Victor Osimhen gibi bir silah var. Victor Osimhen Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki en önemli kozu ki Liverpool maçında da parçaladı Liverpool savunmasını. Bu maçta da Galatasaray'ın en güvenici oyuncu Osimhen. Çünkü savunma arkasında bu kadar boşluk bırakan, bu kadar oyun kuran bir takım. Burada Torreira, Sara veya Lemina oynarsa kazanacağı toplarla hemen Osimhen'e çıkabilir. Galatasaray hızlı bir şekilde kaleye gidebilir. Böyle bir gol de açıkçası bekliyorum. Bodo Glimt çünkü oyun kurma meraklısı bir takım ve Okan Buruk bu tip takımlara karşı önlem alma konusunda da başarılı bir teknik direktör. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yirmi birinci sırada, Bodo Glimt yirmi dördüncü sırada. İki takım için de çok kritik bir maç, başta söylediğim gibi. Bodo Glimt buraya çok maç oynayarak geliyor. otuz üç resmi maç oynadılar. Galatasaray ise henüz on bir maç oynadı. on bir resmi maç oynadı. Arada ciddi bir fark da var. Bu biraz avantajlı olabilir, dezavantajlı olabilir. Galatasaray tam sezona girme, ısınma safhasında, Bodo Glimt final safhasında artık ligin son haftalarında. Bu da bence maçın fiziksel olarak belirleyici etkenlerinden biri olacak. Okan Buruk takımlarının fiziksel olarak yukarıya çıkmaya başladığı haftalardayız. Bence Galatasaray adına bu bir avantaj. Ben galibiyet bekliyorum. Galibiyet sonrasında ise geri kalan iki maça bakacağız. Ajax ve Union Saint-Gilloise. Bu toplam üç maçlık paketten Galatasaray kendisini çıkarabilirse, iyi bir şekilde çıkarabilirse Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tur işten bile değil, çok ciddi bir şekilde ihtimal haline gelir. Eski Açık'ta bugün Galatasaray'ın Bodo Glimt'i konuk edeceği mücadeleyi değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.